Merhaba YouTube izleyicileri. Bugün sizlere sumak kurutacağım. Pazarda aldığım sumakları güneşte bir gün kurutuyoruz. Çöplerini tahta yardımıyla iyice ezerek çıkarıyoruz. Halburla çöplerini çıkardıktan sonra robota veriyoruz ve içerisindeki tohumları elek yardımıyla eleyerek çıkarıyoruz ve sumağı elden ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu taşları ayırtıyoruz ve sumağı içinden eleyerek çıkarıyoruz. Bir gün güneşe bırakıyoruz. Su serpeliyoruz. Pembeleşsin, rengini versin diye.
Beğendi tuşuna basmayı ve paylaşmayı ve de abone olmayı unutmayınız lütfen. Deneyenlere afiyet olsun.